Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün TikTok üzerinde yaptığımız oyunların videolu anlatımıyla sizlerleyiz. Evet, öncelikle arkadaşlar sitemiz tiktokpaket.com. Hızlı iletişim adresine bastığımızda WhatsApp'a yönlendirilirsiniz. Onun dışında bir WhatsApp kanalı açtık. Buradan duyuruları vesaire takip edebilirsiniz. Oyun paketleri kısmına girdiğimizde arkadaşlar yaptığımız işlerin videolu anlatımı olarak hani şuradan mesela videolu anlatımı diyoruz. Burada oyunun içeriğinden bahsediyoruz sizlere. Onun dışında bütün hepsinde videolu anlatımları olarak mevcut da var. Şimdi arkadaşlar amacımız şu şekilde. Bu oyunları aldığınızda sizi para kazandıracak şekilde ayarlı. Yani program üzerinden yüklediğinizde hızlı bir şekilde yükleme yapabiliyorsunuz. Ekstra tasarımı, tikfinity kullanıyorsa eğer mod, tikfinity ayarları hazır olarak geliyor. Maksimum 10-15 dakika içerisinde kurabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Buradan siteye kayıt olup ürün detayı dediğinizde zaten detayları da şu şekilde görebiliyorsunuz. Sonra ürün hoşunuza gittiyse sepete ekleyebiliyorsunuz. Sepetten sonra da zaten her türlü her bütçeye uygun oyunumuz mevcuttur. Burada GTA 5 11 adet, Minecraft 4 adet, diğer oyunlar 3, TikTok takipçiye kadar buradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen TikTok üzerine yapılmış bir sitedir. Bilginiz olsun. Onun dışında arkadaşlar diğer içerikler kategorisinde GTA 5 güncellemeleriyle alakalı güncellemeler bulabilirsiniz. Bilgi, oyun kategorisi, karma kategori, mod paylaşımı vesaire bu kısımdan bulabilirsiniz. <clears throat> Şimdi siz buradan bir ürün aldınız diyelim arkadaşlar. Burada sepete eklediniz. Kredi kartı ve havale ile ödememiz mevcut da var. Aldıktan sonra size bir adet şu şekilde bir program linki gelecektir. Bu program oyunları hızlı yüklemenizi sağlayan programdır. Örnek olarak sizlere hemen gösteriyorum. Bu arada Minecraft paketinde de şu şekilde bir şey var. Hani 4 farklı oyun var. 500 TL'den bütçesi olana kadar 2500 TL'ye kadar da var. Bu Tikfinity'siz çalıştığı için bu kadar fiyatı var. Bu da aynı şekilde Tikfinity'siz çalışıyor 1500'den. Şunlar Tikfinity ile çalışıyor, bilginiz olsun. Onların da tabii bir aylık ücreti oluyor. Tikfinity'ye ödemeniz gereken tutar şeklinde, bilginiz olsun. Onun dışında arkadaşlar buradan kur yaptığımızda oyunu kurar. Sunucuyu çalıştır dediğimizde sunucuyu çalıştırıp oyuna girmenizi sağlar. Hepsinin detaylı anlatımları mevcutta var dediğim gibi. Buradan premium özele tıkladığımızda mesela örnek olarak bir tane GTA 5 modunda bütün modlarımız da aynı şekildedir. Premium özele tıkladığımızda evet diyoruz. Evet dediğimizde masa üstünde bize bir ekstra dosyası oluşturuyor. Bu ekstra dosyasının içinde de hazır tasarımlarıyla birlikte geliyor arkadaşlar. Ekranın yanlarına, TikTok Live Studio'nun yanlarına koymak için. Burada takip et, 3x zombi falan filan. Hepsinde aynı şekilde güzel tasarımlar mevcut da vardır arkadaşlar. Hemen indirme tamamlandı yazısını da gördük. Tamam'a tıkladığımızda tuşların kilitleri tekrardan açılıyor şeklinde.
Bu mantıkta bir sistem yaptık. Yani oyunlar hangi oyunlarda varsa burada yıldızlı olarak gözüküyor. Diğer oyunlarda aynı şekilde, MC modları da aynı şekilde yıldızlı olarak gözükecektir. Yine bir token sistemimiz mevcut. Token'i ilettiğimiz gibi siz de buradan aktifleştirebiliyorsunuz istediğiniz oyunu. Bilginiz olsun. Bu şekilde bir sistemimiz var. Siz de TikTok üzerinde para kazanmak istiyorsanız sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.